Merhabalar, sizlerle birlikte olmak bugün çok güzel, olağanüstü güzel konuşmalar gördüm. Ee, ve şunu görüyorum ki şu anda asıl anahtar, belki benim de size konuşmamın sonuna doğru bahsedeceğim tutku. Başarılı her insanda gördüğüm ortak payda sanıyorum işine tutkuyla bağlı olması. Ama tutkumdan ziyade beni bugün buraya getiren şey aslında çocukların beni davet etmesinin nedeni bu yıl en başarılı koçlar ödüllerinden e, işbirliği geliştirme alanında olanın üç yıldır devam ettirmekte olduğumuz Koç Üniversitesi Inventram Opet işbirliğine verilmiş olması. Bu işbirliği dahilinde üç yıldır e, üçümüz birlikte çalışıyoruz. Bu projede benim görevim e, şirket için dijital etiketler üretmek. Üniversitedeki elektronik mühendisi Hakan Ürey arkadaşımın görevi de bu etiketleri tanıyacak ve okuyacak aygıtlar geliştirmekti. Ve üç yılın sonunda da başarılarımız sonucunda KUANTAG adında yeni bir firma kuruldu. Um, bunları benim değiştireceğimi unuttum. Burada sabah da konuşulduğu üzere ülkemizde sanayi üniversite işbirliğinin sayısı da az, başarılı örnekleri de az. Ama ben bizim bu çalışmamızı size başarılı örneklerden biri olarak göstermek isterim. Ve nacizane benim anahtar olarak gördüğüm şeylerden de bahsetmek isterim. Buradaki en önemli şeylerden bir tanesi ortak bir payda yaratabilmek. Burada bizim tecrübemizde olan şuydu: Opet ve Inventram spesifik bir problemle bize geldiği zaman biz üniversite olarak bu problemle bilimsel olarak ilgilendik ve heyecanlandık. Gerekli altyapıya, problemi çözecek ekspertize ve personele sahiptik. Tamam hadi başlayalım, hadi canlar bir olalım dediğimizde de para aramak için etrafa gitmemiz gerekmedi. Firma öz kaynaklarını devreye soktu. Bu çok çok hızlı ve güzel bir başlangıçtı. Fakat bütün bu faktörlerin bir araya gelmesi de yetmiyor. Başka bir anahtar var ki Türkiye'de eksikliğini benim en çok gördüğüm şey de bu. O da ortak dilin yakalanması. Çünkü üniversite ve sanayi farklı hedeflere doğru koşarlar aslında. Farklı pace'lerde, farklı hızlarda koşarlar. Zaman algıları, başarı algıları birbirinden biraz farklıdır. Bu iki kişiyi bir arada çalıştırabilmek ortak bir dilin oluşturulmasını gerektirir. Bu ortak bir dilde metodoloji vardır, I P hakları vardır, etik anlayışlar vardır, başarılı çıktının ne demek olduğu vardır. Bunu yakalayabilmiş olmamızda da bence etkili olan şeylerden bir tanesi üniversite ayağında hem benim hem de Hakan Bey'in aslında üniversiteye gelmeden evvel yurt dışında uzun bir süre endüstriyel Ar Ge yapmış olmamız var. Dolayısıyla endüstriye yaklaşmayı bizi küçültücü bir şey olarak hiçbir zaman görmedik. Bu keyif verici bir şeydi, ortak ve güzel bir şeyler yapmak hem ülkemiz hem bizim için kıymetli bir şeydi. Dolayısıyla aslında ülkemizde bunun gibi ve bundan daha da güzel örnekler mutlaka olacaktır. Ama her iki tarafında, sadece üniversite tarafını değil, endüstri tarafının da bu ortak dili yakalamak için bir çaba içine girmesi ve anlayışı göstermesi gerekir.
Bugün maalesef size burada yaptığım işlerden e, I P hakları nedeniyle henüz bahsedemeyeceğim. Ama yıllar içinde bana pek çok firmanın nanoteknolojik çözümler için gelmesinin nedeni olan nanomalzemelerden bahsedeceğim. Aslında hayatımızın pek çok yanı, e, noktasında nanomalzemelerle karşılaşıyoruz. Örnek olarak kendimizi ultraviyoleden korumak için kullandığımız güneş kremleri. Bu güneş kremlerinin içinde e, çinko oksit ve titanyum oksit diye nano parçacıklar var. Eskiden bu parçacıklar mikron büyüklüğündeyken vücudumuza sürdüğümüzde beyaz ve kalın bir görüntü bırakırlardı. Ama ne zamanki parçacık boyu nano mertebesine indi, artık vücudumuzda ince ve transparan bir görüntü bırakıyorlar. Bununla birlikte gümüş nanoparçacıkları, evinizdeki buzdolabında, blenderlarda, cep telefonlarında, hastanelerdeki bazı ürünlerde, antibakteriyel çoraplarda bulabileceğiniz nanoteknoloji ürünleri. Arabalarınızda pek çok nanoteknoloji uygulamaları var. Mesela katalitik konvertörler. Bunlar egzosunuzdan çıkacak tehlikeli gazların tehlikesiz gazlar haline gelmesini sağlayan şeylerdir ve genellikle platin ya da paladyum nanoparçacıklarıdır. Ayrıca Audi T T, Ferrari gibi arabalar kullananların amortisörlerinde süper paramanyetik nanoparçacıklar vardır. Size bunları anlatacağım. Fazla teknolojik ve inventif bir tarafımız olmamasına rağmen teknoloji isimlerini reklamlarda kullanmayı çok seviyoruz. Mesela bir yaylı yatak alacağınız zaman görüyorsunuz üstünde nanoteknoloji, biyoteknoloji, her türlü teknoloji var. Hakikaten her nanoteknoloji terimi kullanıldığı zaman aslında bir nanoteknolojik üründen de bahsedilmeye, bahsedilmemiş olabiliyor. Peki ne zaman biz gerçekten nanoteknolojik bir üründen bahsediyoruz? Şöyle söyleyelim, saçınızın bir teli yaklaşık yüz elli mikron büyüklüğünde. E, D N A sarmalinin çapı ise bir nanometre boyunda. bin nanometre bir mikron demek ama bize göre nanoteknoloji demek değil. Genel algımız şudur, nanoteknolojiden bahsetmek için malzemenin en az bir yöndeki büyüklüğünün yüz nanometre ve altında olması gerekir. Çünkü ancak bu şartlar altında aynı fonksiyona sahip, fonksiyona sahip bir şeyin daha küçüğünü yapmaktan öteye gidip farklı özellikleri olan, dolayısıyla farklı işlevleri olan yeni malzemeler üretebiliriz. Bunun en güzel örnekler, örneklerinden bir tanesi demir oksit nanoparçacıkları olabilir. Demir oksit doğada bildiğiniz pasın kendisi, hiçbir işe yaramaz, kıymetli bir şey değildir. Ama farklı demir ve oksijen oranlarında ve kristal yapılarda yapıldıkları zaman bunlar magnetit gibi güzel kristaller olabilirler. Yasemin eğer laboratuvara gider, bunları bir ila on nanometre çapında küçük demir oksit nanoparçacıkları yaparlarsa, ferrofluid akışkanlar adını verdiğimiz yeni sıvılar elde ederiz. Bunların özelliği buzdolabına götürseniz mıknatıs gibi yapışmazlar. Ama bir manyetik sahaya koyduğunuz zaman içinde bulundukları sıvıyla birlikte bütün e, sıvıyı manyetik saha yönünde harekete geçirmeye başlarlar ki biz bunlara da süper paramanyetik malzemeler diyoruz.
Yasemin size nasıl hareket ettiklerini gösterdi. Peki biz bunları nerede görüyoruz? Şu arabalarınızdaki amortisörler var ya, titreşimi absorplayan, işte onlarda bu tür ferro akışkanlar kullanılıyor. Ayrıca audio speakerlarınızın içinde de yine e, titreşimi absorplamak için bu tür malzemeler kullanılabiliyor. Fakat bunun dışında medikal sahada da çok ciddi uygulamaları var. Boyalı M R'ı hemen hemen hepiniz duymuşsunuzdur. Boyalı M R'daki boya malzemelerinin bir kısmı aslında yine süper paramanyetik demir oksit nanoparçacıklardır. Bunlar sağlıklı dokuyla hastalıklı doku arasındaki kontrastı artırarak erken teşhisi, hastalıkların doğru teşhisini, e, teşhisinde bize yardımcı olan malzemelerdir. Ayrıca biyoteknoloji sahasında da bu küçükçük parçacıkları daha mikron büyüklüğündeki polimerik e, topların içine koyarsak hücre ayrıştırma, protein ayrıştırma gibi e, sahalarda bize çokça yardımları olur. İkinci enteresan malzeme ise, nano malzeme ise e, ışıyan kuantum noktacıklarıdır. Kuantum noktacıkları yaklaşık çapları iki ila on nanometre arasında değişebilen e, yarı iletken nanoparçacıklardır. Bunların özellikleri, biz bunları mesela kadmiyum, sal, kadmiyum sülfür, kadmiyum selen, e, e, selenite, kadmiyum telluride gibi malzemeler olabilir. Ne işimize yarıyor, niye ışıyorlar? Bunların geniş bir aralıkta absorbansları vardır. Özellikle kadmiyum bazlı olanlar ultraviyole ışığını çok güzel absorplarlar. Ve absorpladıkları bu enerjiyi geri verdiklerinde de rengarenk ışırlar. Burada görmüş olduğunuz ve Yasemin'in sizlere göstereceği maviden kırmızıya kadar değişen skalalarda ışımayı malzemenin kompozisyonunu sabit tutup sadece kristal büyüklüğünü değiştirerek başarabiliriz. Üstelik bütün bu farklı renklerde ışıyan malzemeleri tek bir kaynakla uyarabiliriz. Eğer Yasemin bunları boyayla yapmak isteseydi, organik boyayla, her biri için farklı bir organik malzeme sentezlemesi ve her biri için farklı bir ışık kaynağı kullanması gerekirdi. Bu kadar avantajlı olan bu lüminesan parçacıkları nerelerde kullanırız? Ekran aydınlatma sistemleri oralarda kullanabiliriz çünkü görünür bölgede harika ışımaları var. Güneş enerjisi panellerinde ultraviyoleyi soğurmak için ve kullanmak için kullanabiliriz. Biyoteknolojik uygulamalarda floresan etiketler olarak veya e, optik kontrast ajanları olarak kullanabiliriz. Farklı renklerdeki parçacıkları farklı konsantrasyonlarda birleştirerek barkodlar bile yaratabiliriz. Fakat bunların hemen hemen hepsinde bir handikap var. Özellikle görünür bölgedeki parçacıkların çoğu ağır metal içerirler. Vücuda ağır metal vermek istemeyiz. Görünür bölgede ışıyan parçacıkları ultraviyolede uyarmamız gerekir. Sizlere ultraviyole ışığı vermemi istemezsiniz.
Ayrıca görünür bölge fazla derinlere nüfuz etmemize engel olan dalga boylarını ifade eder. Bu da derinlerde bir problem varsa vücudumuzda onu teşhis etmemize engel olur. Güneş panellerini düşünürsek bütün solar spektrumun sadece ultraviyole bölgesini kullanmak diğer tüm dalga, dalga boylarını heba etmek anlamına gelir, verimliliği düşürür. Barkod yazıyorsanız, eğer görünür bölgede bir barkod yazmak istiyorsanız sorun yok. Ama eğer gizli bir şeye gizli bir etiket koymak istiyorsanız sorun var, görülsün istemezsiniz. O zaman bize yeni bir nano lazım. O zaman doktor öğrencilerimiz ve ben laboratuvara giriyoruz ve yeni bir şeyler düşünüyoruz. Mesela diyoruz ki ultraviyolede e, uyarıp görünür bölgede izleyeceğimize görünür bölgede uyarıp gözün göremediği yakın kızılötesinde ışıyan parçacıklar yapalım. Çünkü bir önceki sette bir lamba ve meraklı bir çift göz bu parçacıkları görmemize yeterken ikinci durumda Yasemin size ışımayan bir tüp gösterecek. Aa, yakın kızılötesi parçacıklar yaptığımız zaman bunları uyarmak için lazer ya da L E D kaynaklarına ihtiyacımız var. Işımayı tespit etmek için de ultraviyole ışığı ve gözleriniz yetmeyecektir. İnfrared kameralara ihtiyacımız var. Yani biraz daha uğraşması gerekli imzayı görmek isteyen kişinin. Aynı zamanda yakın kızılötesi bölgesine gittiğimiz için ışık daha derine nüfuz edebilecektir. Bu nedenle eğer biz medikal bir uygulama yapıyorsak hayvanın ya da hastanın daha derin organlarını izleyebilme olasılığına sahip olacağız demektir. Bütün bunları yapabilmek için bir parça parçacığımızın kompozisyonunu değiştirmemiz gerekir. Bu kompozisyonu değiştirirken de kadmiyumun yanına kurşun atabiliriz, civa atabiliriz ama bunlar bizim toksisite sorunumuzu çözmez. O yüzden benim grubumun uzmanlık sahalarından bir tanesi gümüş sülfür bazlı kuantum noktacıklarıdır. Bunlar oldukça biyo uyumlu nanoparçacıklardır ve hemen hemen söylediğimiz bütün problemleri çözmemizde işe yararlar. Fakat her nano, her nano, nano olmuyor. Biz nanoparçacıklar yapsak da yüzey alanlarını genişlettikçe bunlar birbirlerini bulup topaklanmak istiyorlar. Topaklanmak da bizim engel olmak zorunda kaldığımız bir şey. Çünkü çok topaklanırlarsa solüsyondan aşağıya çöküyorlar. Bunlar ışıyan parçacıklarsa ışımaları azalıyor. Vücuda koyduğunuz zaman biyodağılımları ve hatta onlardan alacağınız sinyaller değişebiliyor. Örnek olarak boyalı M R'da eğer demir oksit kullanıyorsanız ve kullandığınız demir oksit küçük bir topaksa demir oksit size parlak bir ışıma veriyor. Büyük bir topaksa karanlık bir ışıma veriyor. Ne göreceğiniz bile değişebiliyor. Bu yüzden bizler laboratuvara girdiğimizde bu parçacıkların yüzeylerini organik moleküllerle kaplıyoruz. Ama o da başlı başına bir iş. Bu parçacıkları suya ve vücuda koyuyorsak bunun hidrofilik olması, biyo uyumlu olması, belki biyobozunur olması lazım. Bunu bir plastik malzemeye koyuyorsak belki hidrofobik olması lazım. Dolayısıyla bütün bunların üstünde yıllar ve yıllar süren pek çok çalışmalar yapmamız gerekiyor.
Ve bu her zaman çok e, keyifli bir macera olmuyor. Güldüğümüz zamanlar hakikaten belki vaktimizin, başarı nedeniyle güldüğümüz zamanlar belki vaktimizin yüzde onu. Pek çoğunda kafamızı e, duvara vurduğumuz, yanlış yaptığımız, yanlışımızdan öğrenip devam ettiğimiz durumlar çok oluyor. Hemen hemen her biriniz duymuşsunuzdur. Bir işte uzmanlaşmak için on bin saat kuralı var. Bu on bin saati insan sevmediği bir işe mümkün değil veremez. Verse de o on bin saat, yani saatin yazdığı on binle burada ifade edilen on bin arasında büyük bir uçurum var. Bence on bin saatlik büyük bir uçurum var. Peki o zaman nasıl yapacağız bu işi? G E'de çalıştığım yıllarda başarı için bize gösterdikleri bir şema vardı. Bu şemada başarının üç tane anahtarından bahsederler. Bir, yaptığınız işte yeteneğiniz olması lazım. Yani yetenek derken tabii ki bilgi seti, eğitim buna dahil. İkincisi, çok doğru tercüme etmedim, heves ama aslında tutku. Tutku çok önemli bir şey. Çünkü ancak tutkulu olduğunuz bir işe saatlerinizi, günlerinizi, gecelerinizi, çocuğunuzun hasta olduğu, kusuyor olduğu geceyi, sizin beyninizin çatlarcasına baş ağrısı olduğunuz geceyi işinize vererek geçirebilirsiniz. Biz pek çok zaman tatilimizin kaç gün olduğunu bile bilmeyiz. İki ay verseler kullanma şansımız hiç olmaz ki laboratuvarımızda işlerimiz bizi bekler. Bu ikisinin birlikte olması da yetmez. Çok iyi de bir organizasyona ihtiyacımız var. En iyi performansı ortaya çıkartmak için. Herhangi ikisi yeterli değil. Yeteneğiniz olan bir işte vaktinizi de iyi organize ediyorsanız teknik başarınız olur. Ama ne kadar mutlu olursunuz? O soru işareti. Heves ve organizasyonun bir arada bulunması güzel bir şey. Öğrencilerim hep bilir. Keşke rock yıldızı olsaydım diyorum. Hayatımı etrafında organize de edebilirim ama dinleyicilerle aramda yetenek kısmında bir anlaşmazlık var. O da bana ne başarı ne mutluluk getiremiyor. Demek ki tutkuyla bağlandığımız bir işimiz olursa ve iyi de bir organizasyonumuz olursa en başarılı Ahmet, Mehmet, Funda oradan çıkıyor. Peki o kesişimi bulmak kolay bir şey mi? Hele bizler gibi eğitimimizi hangi e, konuda yapacağımız e, üniversite sınavına bağlı olan bir toplumda. Çok değil. Çünkü bizler kendi ana grubumuzda, puan grubumuzda en yüksek puanlı bölüme girmeye çalışırız. Şimdi çok popüler çift diploma, üç diploma almak isteriz. Yanına da bir M B A <laughs> koymak isteriz. En iyi şirkette işe, işe başlamak isteriz. İşe yarayabilir. <clears throat> Yeter mi? Emin değilim. Yeni bir trendde hevesimiz. Pek bu lüksü olmayan anne babalar çocuklarına ben arkandayım, sen paşa gönlün ne istiyorsa onu yap diyor. Benim paşa gönlüm çok fazla şey yapmak istiyor. Paşa gönlümüzün ne yapmak istediğini hayatımızın ne zamanında biliyoruz ve o sabit mi bilmiyorum. Ben kırk dört yaşındayım, hala paşa gönlüm yeni yeni şeyler keşfediyor. Dünyayı tanıdıkça, gördükçe, eğlendikçe. Dolayısıyla eminim yaptığım işte fena değilim ama başka işlerde de iyi olabilirdim fırsatım olsaydı. Dolayısıyla bu da her zaman bize bir çıkış yolu getirmiyor. Peki o zaman ne zamanı, nereye bakacağız? Bizde şu tabirler var. Adam olacak çocuk, yedisinde neyse yetmişinde de odur.
Kendi örneğime geldiğim zaman ilkokula gitmeden annemin mutfağında kimya deneyleri yapıyordum. İlkokulda harikaydım. Kalbimde yatan aslan kimyaydı. Birincilikle girdim üniversiteye, birincilikle mezun oldum. Nobel'li hocalarla doktora yaptım desem güzel olur. Ama değil, I was a failure. Çok kötü bir ilkokul öğrencisiydim. Beş yaşında okula gittim doğru çünkü okumak istiyordum ve okuyamıyordum. Ama bir türlü adapte olamadım. Karnemde iki ve üçten başka not yoktu. Annem der ki bir gün defter kitabımı camdan atmışım ve bu iş burada biter demişim. Bu kız ya dansöz ya filozof olmuş demişler. Ee, olur demişler. Dansöz olamadım, yetenek yok. Filozof da transfer etmeme izin vermedi Boğaziçi, olamadım. Ama ne oldu? Aa, lisede başarılı bir öğrenciydim. Nedenini bilmiyorum. Belki ben büyümüştüm, belki çok fazla branş vardı ve farklı öğretim şekilleri vardı. Ama her şey yolundaydı ve harika bir lise yılım oldu. Drama yapıyordum, çok okuyordum, tiyatroya gidiyordum, konsere gidiyordum, takdir teşekkürle geçiyordum. Bir tane küçük problemim vardı, o da kimya dersi. Hiç anlamıyordum. Onluk sistemde dört buçuktan beşle geçiyordum. Geçemesem takdiri alamayacağım, sınıfta kalacağım. O kadar fikirsizdim. Üniversite sınavına geldiğimiz zaman tercihlerimde tıp fakültesi, arkeoloji, gazetecilik, psikoloji, <laughs> mimarlık bunların hepsi vardı. O kadar allak bullak bir durumdaydık ki ablam sağ olsun dedi ki bunların hepsini silelim. Hiç değilse Boğaziçi'li olursun, bir de İngilizce öğrenirsin. Boğaziçi Fen Fakültesi dört tane bölüm yazdık. Ve ben ne kazandım? Kimya. Kader ağlarını bir kez örmüştü maalesef. Tabii ki kimya dersinden kaldım. Bir buçuğu zor tutturduğum için az daha üniversiteden atılıyordum. Okulum bir yıl uzadı ama güzel olan felsefe, psikoloji, sosyoloji derslerinin hepsini aldım. Sınıfın en iyi öğrencisiydim. Gururla gittim. Hocamıza beni transfer eder misiniz dedim. Hayır dedi. Bu arada konservatuvar sınavlarına girdim. Belki oradan kurtuluşu sağlarım diye. Hayır dediler. Sonuçta kimya bölümüme kös kös geri döndüm. Fakat olan şuydu. Organik kimya dersine girdim. Ve hiç çaba sarf etmeden doksan beş yüz alıyordum. Demek ki o branşın içinde öyle bir saha vardı ki benim kişiliğime, çalışma şeklime, hissiyatıma, kafamın çalışma şekline çok uygundu. Ve o kadar güzel bir motivasyondu ki başarılıydım. Hocam başarılı olduğumu fark etmişti. Bunu bana bildirmişti. Yani bir farklılık yaratabiliyordum. Farklıydım ve farklılık yaratabiliyordum. O hormon karışımının içinde ne var? Adrenalin, endorfin, şu bu bilmiyorum ama o müthiş kafa yapan bir karışım. Ve bir kez ona sahip oldunuz mu onu bir daha kaybetmeniz mümkün değil.
O yüzden arkadaşlar, evet, bir hayalin peşinde koşabiliriz. Hayallerimizin peşinde koşabiliriz ama o koşularda bazen takılıp düşebiliriz. Bu zaten koşuyor olduğumuz yola da bir şans vermememiz anlamına gelmiyor. O yolda pek çok şey keşfedebiliriz. Kendimize ait veya o yola ait. Ama buradaki ana hikaye şu. Biz bazen unutuyoruz. Amacımız başarılı olmak filan değil, amacımız C E O olmak filan da değil, amacımız Nobel ödülü almak da değil. Hayattaki asıl amacımız mutlu olmak. Ve sadece ve sadece kendimiz için mutlu olmak. Başarısız olan bütün öğrencilerime tek bir tavsiyem var. Ve işe yaradığını söyledikleri için sizinle paylaşıyorum. Diyorum ki her dönem mutlaka sevdiğiniz bir ders alın. O kadar sevin ki o dersin saatine sürekli bakın. Ayaklarınız koşarak gitsin. Sevdiğiniz bir kulübe girin. Gitar olabilir, dans olabilir, ebru olabilir. Çünkü hayatınızın bir tek noktasında kendinizi mutlu etseniz o kokteyl, o karışım sisteminize karışacak. Ve onun size verdiği hayat enerjisi hayatınızın diğer aşamalarında, diğer yapmak zorunda olduğunuz işlerde de size zaten başarıyı getirecek. Dolayısıyla mutsuz, mutsuz olarak başarı olacak bir şey değil zaten. Dolayısıyla mutsuzluk, mutsuz olarak başarılı olamayacağınıza göre bırakın önce mutluluğa enerjinizi yönlendirin. Asıl hedefiniz mutlu olmak olsun. Onunla birlikte zaten başarılar gelecektir. Dolayısıyla bitirirken söylemek isterim ki insan yedisinde neyse yetmişinde o değil. Arada her şey değişebilir. Adam olmayacak çocuklar mucit olabilir. Yeter ki tüketmeyin sol göğsünüzün altındaki cevahiri. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.